Ay ya patron şu bileti verdi bana ya. Bilet değil de yani. Cadı bileti yani. Ben cadılık yapacakmışım. Herkese iksir dağıtacakmışım ya. Ya şuna bak aşağı ikisi içmiş, ne olmuş ona ya? Deniz kızıya dönüşmüş, yok oldu. Allah'ım. Ben de kendime, kendime iksir yapıp içebilir miyim acaba ya? Patron da şu bileti ver. Payı gibi gözüküyor ama altında cadı yazıyordu, bilmiyorum. Haydi ben iksir yiyeyim. Şurada gösteriyor ismi. Hemen yediğim. Of ya. Aa, bu bileti buraya atlıyor galiba. Atayım bakalım. Ay atamıyorum dur. Heh, tamam. Hemen yapayım da. İnşallah bana bir şey olmaz ya bunu içtiğine ya. Gerçekten bir şey olarsa bir şeyler yapamayacağım. Zaten konuşamıyorum ya korkuda. Cadı karşıma çıktı ya hemen. Ben istemedim ki yani cadı olmayı. Hemen karşıma çıktı. İkisi çıktı, tamam. İçeyim. İnşallah bana kötü bir şey olmaz ne olursun. Hızlı koşmamı sağlasın. Ana. Payı dağıtıyorum. Tabii payı dağıtacağım galiba ben. Ha, tam buraya da dağıttım payı. Ama her yere dağıtamayacağım. Şimdi korkum var benim. Ay bu acı biberle ne yapacağım ya? Öf, korkuyorum ben acı biberle bir şey yapamam. Başkalarına vereyim. Merhaba, sana vereyim mi şu acı biberi sence? Onda varmış acı biber. Onda da var acı biber. Aa, bunda yok acı biber. Buraya bakayım. Heh, tamamdır. Artık alay bunu birisi. İş ya. Çok korkuyorum ben. Çok. Gerçekten bana bu iksiri vermekler için gerçekten yüz saat beklemiştim ya. Öf, payalar işte diyorum ya. Ay şu örümcekle ne yapabileyim ki ben? Ay örümcek kıpırdıyor, atayım hemen şunu. Ay tamam attım içine. Kayık çıkıyor her zaman ya, bu ne? Ay yuvarlaklar çıktı kafamda ya, başka bir yerimden çıkmamış yuvarlak. Allah Allah. İnanmıyorum. Bunlar büyüyor ama. Bunlar büyüyen yani yuvarlak şeyler. Büyüyorlar işte, açık büyümüşler. Ay bu ne ya? Sivilce gibi gözüküyor. Ay sanki bir çarpmış. Ay şu boncukları da alayım. Ay ya bu boncuk daha batmış ya. Daha geçenden mi bu ya? Gerçekten iksiri yapmak için yüz saat beklediğime göre ama hiç beğenmiyorum ya. Ah pembe iksir çıktı. En sevdiğim yer, umarım bir şey olmaz bundan. Ay. Anam bu örümcek ne peşimde. Ay ay ay. Ay. Yardım edin. Örümcek çok kötü yani. Nasıl bir örümcek? Kaç kaç kaç.
Korkuyorum ya. Korkumu yerine getirdi. Ya iksir yerime gideceksin. Git ya git. Git. Nerede o? İnanmıyorum, hayatta duyuyor ya. Beni bekliyor ya. İksir yapmamı bekledin sen gerçek. <laughs> Dur bir şey yapma dur ya. Ay bir hayvanım galiba bu benim. Ya deldin elimi be, ne yapıyorsun? Ha, şunu alıp başka yere bırakacağım. Ay kapatıyor ya, bırakamam şimdi bunu da. Ana. Ay. Tırmıklıyorsun beni ya, hadi git buradan hemen. Git. Ay git ya buradan, istemiyorum seni, istemiyorum. Hayır hayır kesinlikle istemiyorum. Aa, kalpler çıkıyor. <laughs> Ya bu işten nefret ediyorum. Nasıl bir iş böyle? İş mi olur böyle? Ah tamam. Bir tanesi içirdim ben onu, şimdi uyuyacak hep. Ee, ama sonra uyu uyanırsa. Aa ne oldu? Anam zengin birisi geldi. Ee, herkes eksiği nereye götürüyor öyle? Dur ben de bir iksir yapayım hemen. Ee, örümcek iksiri yapacağım ya. Bunun başına bir şey gelir belki ama gerçekten ne oldu bana? Ay ne oluyor? Ay yok oldum ya. Örümcek iksiri. Al bunu sana içeceğim. Gel buraya gel. Ama göremezsin sen şimdi. Yani minicik iksir yani. Şuraya koyayım da bas üstüne baş. Baş hemen üstüne. Nefret ediyorum senden. Nefret. Daha dün beni aldılar bu işe ya. Sen gene mi geliyorsun? İşler kapandı ya. Ay şu payayla ne yapayım ben ya? Başka bir tane de paya geldi. Altında yazı yazmıyor bunun ya. Ama aynı payaya benzeyen başka paya değil yani. Ay, çok korkuyorum. Kırmızı eksik sanki ya. Ay korkuyorum ya bu adamdan. Acaba öğlene ne olacak? Hala çok canı var ama. Gene mi sen geldin örümcek? Nefret ediyorum. Dur şunun yanına sarılayım ya. Ya şu şeyin yerine. Ay örümcek. Ha ben duydum, o da duyuyor. Hemen yapayım. Tamam. Gene bir eksi içiydim, uy uyukluyor şimdi orada.
O beyinle ne oluyor acaba ya? Ay şu kırılmış kulağa bak sen ya. Nefret ettim şu anda. Ee, beyaz iksir oldu. Aa, artık sarı ya. Açık sarı olmuş. Ay kafama ne oldu ya? Ee, kafama ne oldu? <laughs> Yani pis kokuyorum şu anda. İnanmıyorum. Tamam, yeniden doğdum. Ya gerçekten kulak şeyini döveyim bak ben. Nefret ettim şu anda. Ama deneyeceğim, gene başka bir şey olur belki. Gene aynı ikisi gibi oluştu ama başka bir şey niyetim yoktu benim. Ay. Ay saçıma bak sen be. Oh, göremiyor ya beni. Ya gene örümcek geldi ya kulakla beraber. Örümcek ya yeter artık ya. Gel zıpla zıpla. Seni duyduk diyeyim şurada. Ay, tamam artık gelemezsin. Öf. Öf ya ayaklarımla kokuttun beni be. Öf. Arkama bak, yuvarlaklar kokuyor ya hala. Öf ya. Bak nefret ediyorum. Nefret ediyorum bu işte. Dünkü gibi gene başladım bu işe ya. Zaten hep cadı karşıma çıkıyor ne zaman işi başlasa. Ya, ya nefret ediyorum. Nefret etmekten bir şey diyemeyeceğim ya. Şu ikisi ne böyle? Alayım şunu. Ay. Ah ayım ya, ne oluyor? Aa! Ay ya. Ne, öf. Ay. Ne oluyor ne be? Ee, ya arkadaşlar ya çok korkuyorum. Lütfen like atın da kurtulayım artık, hiç cadı karşıma çıkmasın ya. Gerçekten çok korkuyorum bu cadıdan. Aa, burada bir tane kurbağa var. Ay çok kötü kapatıyor. Ay nerede ya? Şu ikisi başkalarına bırakayım. Bakalım. Ay. Tamam şimdi başkalarına at. İnanmıyorum ya. Bu ne böyle? İksirler gidiyor. Ay dur. Şu iksir. Ay yetiştim. Hayır. Al şunu al. Ah ah. Ya alamıyorum ya. Şu iksir geçici iksirliymiş. Sen duyduk diyeyim gene. Ya çok korkuyorum. İkide bir yok oluyorum. Eski halime dönüyorum. Bu ne cüret ya. Aa, sandviç var.
Ay nefismiş ya, şunu bir alayım. Hep iyi. Ya ne koymuşlar? Ahtapot koymuşlar içine, hala kıpırdıyor ya. Pişirmemişler ahtapotu. Zaten pişmiş de değil bu. Tostlar pişir. Yani nasıl geldi bu başıma benim, nasıl? Ay, inanamıyorum. <laughs> Öf. Ya örümcek, sen bir duyar mısın? Bütün iksirlerde aynı şey oluyor galiba. Şu payayı da bir alayım. Dökeyim bakalım. Gerçekten aynı şey oluyor. Başka iksir yapsam ya içsem de. Ay şu adama bak be, zaten çok korkutucu. Şu payayı içelim şimdi. Kayayı. Anam fakir adam oldum ya. Ya. Örümceğim de var ya artık. Ama çok kötü oluyor ya. Gel seni başkalarının yanına işaret edeyim bir. Şurada bir de işte iksir varmış. Ha, bir tane kuş tuttum. Ölmüş kuş. Örümcek sen gelme artık, bu benim yavrum olacak ama ölmüş ya. Ne yavrusu tuttuk ki benim. Ee, şunu da nereye koyalım? Bu bir yere, tamam. Şimdi şu bombayı da alayım. Aa, tamam, bu bombayı da aldık. Ay elimde patlayacak, hemen şuraya. Ay nerede? Bomba neredesin bomba? Bomba yok ha. Tam orada. Aşağıdan alalım şu bombayı. Koy. Koy koy. Koyamıyorum. Koy ya. Bu bombayı şuraya atmak zorundayım galiba ama yapmayacağım ben. Sizi açıyorum bu bombayı. Gelin bakalım. Şimdi patlayacaksınız. Dur, örümceği de şuraya koyalım da. Bir hediye yapalım onlara ya. Hadi örümcek yanınızda duysun. Ya misabet oldu. Ya fakir yerime gelmişsin ya. Gerçekten artık yok olmuyorum. Böyle kaldım ya. Böyle de mi bitireceğim zaten videoyu gerçekten. Siz bana yardım ederseniz diye gösteriyorum size videoyla bunu. Kuşa bakın şu anda. Nasıl bir kuş böyle. Fakir adam olduğuma bakmayın. Ben aslında çok zenginim ama fakir adama dönüştürdüler beni ya. Fakire benziyorum gerçeği. Hemen arayayım. Sayı iksi. Kız gibi konuşuyorum. Anam ne oldu bana ya? Hayalet oldum. Hemen kaçayım artık buradan. Kimse beni göremez. Anam. Anam görüyor ya beni ya. Ay dur. Şu yanmış. Söyleyeyim hemen. Zaten hayaletler soğuk olmaz ki. Sıcacık oluyor ama ölmezler.
Artık aldım. Elim bile gözükmüyor ya. Artık atalım şunu. İnşallah yanmam ya o adam gibi. Gerçekten sıkıldım ben yanmaktan. Yanarsam ben hayalet bile olmam. Hmm, Öf git be, kokuttun ha. Yanıyorum yanıyorum. Su yok mu burada? Deliriyorum yanarken. Ah, yok olmaya başladım iyice. Hayalet miyim neyim ya? Ay. Çok canım gitti şunu. Hemen cene yapmam lazım bunu. Öldü. Ay, anam gözler çıkıyor bundan. Gözleri alabiliyor muyuz acaba? Almaya deneyeyim şu gözleyi. Ay bir yakın be. Benim gözlerim. Allah Allah, nereye götüreceğiz bu gözleyi acaba? Anam gözleyi nereye götürüyorum ya ben? Çok yani bu gözler gerçekten yapışkan yapışkan da bu gözler. Ha şunu al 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 al. Al hemen bir yere götürmemizi istiyor ya. Gizli bir yer mi acaba? Gerçekten merak ediyorum. Aha. Ama şu gözü götürüp de arkadaşlar videoyu bitireceğim ama belki bana iksir verir, bu yeri gösteriyor şu anda. Eğer ben cadı o cadıysa patronsa o cadı patronsa ona verdiğine göre acaba bize yeni eşyalar verecek galiba. Ve o ye, yeni eşyalar verirse denedi ne? Tabii ki de videoyu bitireceğim yani, merak etmişsiniz diye ama verirse yani. Ee, ama çok korkuyorum. Anam kayda da varmış ya bir yer. Hadi vereyim sana. Nereye git diyor ya? Şuraya mı? Ne yaptın ya Allah'ım ya. Anam bir şeyler verdi ya. Tamam. Sıkıntı yoktur da. Arkadaşlar yaşa vermedi maalesef ya. Neyse ben videoyu bitireyim arkadaşlar. Çatının üstünde bitireyim bari. Şimdi gitmekte zorlanayım ama şu ne böyle? Şunu alabiliyor muyuz? Hey, dur bir dakika. Alamıyoruz, tamam. Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım çünkü arkadaşlar cadı gerçekten çok korkutucu gözüküyor. Videoyu kapattığında daha çok güzel şeyler yapacağım ben. Arkadaşlar video bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.